Merhaba Murat Tesisat takipçileri. Bugün Mamak'ta bir dairemize bir kaçak tespiti için geldik. Kaçağımızın yerini termal kameralarla baktık. Borularda herhangi bir sıkıntı olmadığını gördük. Sonrasında diğer tesisat aksamlarına yöneldik. Ve gördüğümüz şey lavabo gider borusu. Bakın hiç fark edilmiyor, görüyor musunuz? Duvardan nasıl akıyor bak. Bakın. Şimdi duvarı göstereceğim size. Bak. İşte burası. Ve diğer taraf. Şuradan damlayan su. Buradan şuraya parkenin altına iniyor. Şuraya. Ve buradan da alt tarafı ıslatıyor. Tamamen duvardan sızarak inen bir su. Kapat abla. Evet. Ankara su kaçak tespiti, tıkalı gider kanal açma 0539 666 42 48'den bize ulaşabilirsiniz.